Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Enes, yani Enes'in yanındayım yine. Bugün ilk defa bir oyun oynuyoruz.
Evet,
Ben oynamayı biliyorum ama Enes hiç bilmiyor.
ben hayatımda hiç duymadım. Ali'nin önerisi bir oyun. Bakalım nasıl bir oyunmuş, bakacağız. Nasıl bir oyun Ali bu?
Güzel. <laughs> Güzel.
<laughs> Bilmiyorum.
Çatışma alsın.
Hiç kayıt yok bu.
He, ben neden şey yapmadık ya? Ah be, neyse, önemli bir şey değil.
Ne?
Hollanda varmıştı ülkelerde. Keşke Fransa olsaydı. Kutudan Hollanda çıkmıştı da bize. Müzik efsane arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> İlk önce hemen bir tur atlıyoruz. Birazcık para geliyor.
Hep turda Uruguay'a geliyor.
Evet öyle.
Niye?
Bilmiyorum çünkü öyle. Hemen arkadaşlar orduya giriyoruz. Şuradan bir tane koylu alıyoruz.
Evet, dünyanın en güçlü ordusu bizim, baksana Ali.
Bakalım cidden öyle mi?
Öyle mi Ali?
<laughs> He?
Öyle mi? Birinci.
Bakalım. Orduda. Evet, birinciyiz orduda. Genel olarak da ikinciyiz. Yani en güçlü ikinci devletiyiz.
<laughs> Daha yeni başladık.
Neye gülüyorsun ya?
Nasıl oluyor?
Biz Osmanlıyız çünkü.
Ha.
Bak, diplomasi olarak Yunanistan'a geliyoruz.
Tamam. Savaş ilan et.
Hemen şu Yunan... Ya biliyorum kardeşim ya. Savaş. Adam ekliyoruz. Koylu, köylü, köylü. Köylü orduları.
Tamam. Çin çin çon.
Bakalım gavur köylüleri mi daha güçlü yoksa Türk köylüleri mi?
Evet. Arkadaşlar çok saçma şey.
Kesin Türk köylüleri.
Yine dünyanın en saçma oyun reklamı, evet.
Kesin Türk köylüleri daha güçlüdür gavur köylülerinden.
Kesin. Şaka yapmıyorum, kesin.
Saldırın Türkler. Evet, daha güçlü Türk köylüler.
Evet. Kafalarına kafalarına vuruyoruz. İndir.
Yapıştırın.
Yapıştır Osmanlı tokatı.
Tamam, Yunanistan yok olacak artık ve yine çok saçma bir tane oyun.
Geldik. Yine oynayan dünyanın en saçma oyunlarından. Geçelim.
Hı. Yunanistan yok oldu, yaşasın.
Oo.
İnşallah Yunanistanlılar izlemiyordur. <laughs>
<laughs>
Şimdi ne yapabiliriz? Azıcık tur atlayalım. Arkadaşlar şimdi biz arkamıza güçlü bir tane daha devlet almamız gerekiyor. Avrupa'dan almayacağım çünkü yakında Avusturya'yı işgal edeceğiz. Rusya'yı alabiliriz aslında arkamıza.
Ya
Yok yok, kabul etti. Şimdi buradan Rusya'ya giriyoruz. Ve dünyanın yine saçma bir oyunu.
bu nasıl oyun Allah aşkına ya.
Çakma Minecraft'ın çakması işte.
Burası o Rusya. Rusya soğuk soğukmuş öyle. Gerçekten de böyle mi?
Evet. Evet. Şimdi bir tane şapkalı bir Rus görürsen, yani Rus'un başını gördün değil mi az önce böyle deriden? Ya bak şöyle normal Rus değil de böyle şapkalı bir Rus görürsen haber ver. O zaman Rusya'nın kilidini açıp bir dahakinde Rusya ile oynayabiliyoruz. Bir daha çıkıp girelim. Bu ilk dostluk çünkü.
Aa, bu ne Allah aşkına ya. Hep artık yemek sepeti reklam çıkıyor. Çok saçma.
Tamam, biliyoruz zaten yemek sepeti diye bir şey olduğunu.
Hı hı. Biliyoruz ama
Bir de yükle diyor. Yok, yüklemem.
bu hayatta olmalı kişi.
<laughs> Dişi. Bir de İran'la dost olsam.
Bir an güçlü değil ki.
Güçlü olduğundan demedim ki.
Ben arkamıza doğru atladım. Birilerini almamız lazım.
Prusya'yı alabiliriz.
<laughs>
Güzel Teuton şövalyelerinin, Almanların, yani Almanlar, eski Almanlar gibi bir şey. Yani şimdi müttefik olduk. Bu ne?
Bu ne ya? Allah aşkına ben bunu yükleyeceğim. Çok güzelmiş öyle.
Ben de yükleyeceğim.
<laughs> İki kurt insan mı yoksa dev mamut mu?
Tabii ki bir dev mamut yener normalde tabii ki ama.
<laughs> Bu oyun çok saçma olduğu için.
Hı. Tabii ki dinozor yenir bu arada.
Öldürdüğün şeyi geri alıyorsun bir de. Evet. <laughs>
Dünyadaki en salak saçma oyunlar yine.
Hadi gelsin artık.
Rus arkadaş. Prusya'yı ittifak.
Rusya bizi sevmedi galiba. Eve gidelim.
Bak bir de Prusya'nın evine gidelim. Ve yine salak saçma bir reklam.
Arkadaşlar bu ne ya? Artık reklam çıkmasından bıktım ben.
Ben de bağladım. Aslında interneti kapatıp oynardım da o zaman video çekemeyiz. Değil mi?
Çekeriz.
Çeker miyiz? Bir dakika interneti kapatıp video çekerim o zaman.
Çekelim.
Bıktım usandım.
Ben de.
Arkadaşlar Avusturya şu anda güçlü. Bir sürü köylüsü var. <laughs>
Satışalım Avusturya'da da
Benim şu anda paraya ihtiyacımız ve deriye ihtiyacımız var.
Para para para.
Bere, bere, bere. Allah'ım arkadaşlar, biz bu videoyu kapattıktan sonra internetsiz çekeceğiz artık.
Artık bir daha.
Bir daha Rusya'ya girelim. Yemek sepeti yeter artık.
Yani artık yemek sepetinden asla yemek almayacağım.
Almıyordun zaten. Hiç almayacaksın ha galiba. Ya inşallah bunu yemek sepetinde çalışan birisi görmez.
Evet. <laughs> İnşallah.
<laughs>
Ne daha çok reklam gelir göstererek videoyu.
Ama bunlardan bir hayır yok. Azıcık daha. Şimdi yönetim, raporlar, derimiz 40. Azıcık daha deri aldığımızda tüfekli adam alabiliriz.
Hadi hadi hadi. Uruguay.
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 Avusturya ile İtalya savaşı ya. Biz de bundan faydalanarak Avusturya'ya saldırabiliriz değil mi?
Avusturya mı daha güçlü İtalya mı?
Bakalım.
Hem İtalya'yla da dost olmuş oluruz biz de.
Ha, ordu olarak Avusturya daha güçlü. O yüzden Avusturya'ya saldırıyoruz. İtalya müttefik. Olsun. Ordu diyoruz. Kilidini aç diyoruz. Bundan bunu diyoruz.
Tamam <laughs> arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Allah'ım yarabbim. Dünyanın en iyi oyunu çıktı değil mi Ali yine?
Evet, dünyanın. Hatta dünyanın değil, galaksinin, evrenin, Samanyolu'nun değil mi?
En iyi oyun aynen. Uzaylılar bile bu oyunu oynuyor.
Darth Vader bile bu oyunu oynuyor başka bir evrende değil mi?
Evet. Abi de bu oyunu kim yükler? Ben yüklerim mesela.
<laughs> Kim yükler? Ben yüklerim mesela.
Ben yükleyeceğim. Ben yükleyeceğim Mahmut.
Ben
Avusturya mı saldırıyor İtalya mı?
Birazcık da tüfekli adam, köylü alalım. Bir tane tur atlayalım. Enes üzerime abanma lütfen.
<laughs>
Japonya'yla da Fransa savaşı. Aferin ona.
Ben Fransa istiyorum. Sen?
Ben de belki Fransa. Ben Japonyacıyım ama.
Niye?
Şimdi bak Avusturya diyoruz. Savaş diyoruz. İlan et diyoruz. Rusya da bize yardım ediyor. Rusya ile Prusya da bize yardım ediyor. Adamlar ya.
Adam var ya.
Adam vallahi adam billahi adam.
Onlar ne yapacak hani? Sonra kesin biz inşallah sonra bize savaş açıp bütün toprakları almazlar.
Rusya bize iki tane dostlarımızdan toplam 4 tane köylü aldık.
Allah razı olsun.
Ama bize vermediler yani savaş için yardım ediyorlar.
Hı.
Hemen saldırıyorum. Ben hazır kâr olsun diye kendi askerimden hiç koymayacağım. Sırf dostlarımın askerleri savaşacak. Nasıl bir fikir ama?
Harika bir fikir. Gerçekten çok güzel. Çok. O sırada o sıra tokatlarken. <laughs> Aa, hiç güçlü değilmiş ya. Bu kadar mı asker? Bu kadar mı askerimiz var?
Prusyalı köylüler hadi. Zor zor kazandık bu arada. Bu ne biçim bir ayı ya? Böyle hayvan mı olur ya?
Hakikaten Viking Race'de çok saçma oyunlar var. Ben değil.
İkinci seviyeye ulaştık, yaşasın.
Hey hey hey, çok büyük bir beceri değil mi Ali?
Tut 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 tut. Bir şeyler bir şeyler söylüyor oyun.
Yine yardım aldım adamlarımdan.
Arkadaşlar bu arada like istemeyi unuttuk.
Gerek yok, onlar atar zaten.
Zaten onlar hepsini geliyor yani.
<clears throat> Adamlar.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Tam bir tane daha mı?
Avusturya güçlü devlet çünkü. Bayağı uğraşacağız biz Avusturya'yla.
Ha. Rusya mı Rusya mı?
Rus, Prusya, Prusya.
Rusya.
Normalde ben Rusya daha güçlü ama ben Prusya'yı daha çok seviyorum.
Ben de çünkü yani ben de bu oyun var biliyor musun?
Puh Rusya.
Tamam, bu oyun var. Ama güzel oyunmuş.
FC daha iyi.
Futbol daha iyi. Futbol en kalitesi. Neyse.
Çok gerekli bir bilgiydi. Teşekkür ederim. <laughs>
Buradan futbol mainlere selam.
Enes de taktı selam. Herkese selam veriyor.
Selam arkadaşlar, selam. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Çok saçma reklamlar çıkıyor.
Evet, artık kafa. Yeniçeri açtık.
Oo.
Ve beyaz sirke reklamı oluyor burada.
Arkadaşlar bu arada size
<laughs> Yeniçeri istiyorum. Bana yeniçeri verin.
eğer arkadaşlar siz de istiyorsanız kendi kanalınız varsa yorumlara linkini bırakabilirsiniz.
Yeniçeri.
Bize gidebiliriz. Ne dersin Ali?
Ne linkini?
Kendi kanalınızın ismini söylerseniz bakabilirsiniz. Bak belki.
Biz de abone olabiliriz sizin kanalınıza destek için. Ne istiyor bu? Demir mi istiyor? Benim demirim mi yok? Tur atlayalım o zaman.
Demir nasıl? Bence demir mi geliyor?
Artık Avusturya ile barışabiliriz bence.
Bize korkuyor şu an galiba.
Yine saçma sapan bir oyun.
Bir dahakine internet kabul.
Dünyanın en kolay oyunu o zaman. Bu her yerden yapıyorsa.
<laughs> Yani bir zahmet. Nerede buradan nasıl yaptın?
Bak sinirimi dokunuyor bu oyun. Benim sinirime dokunuyor. Yiyeceğim ben bu oyunu yapanı. Barıştık artık. Şimdi müttefik oluyoruz. Daha az önce savaştık ama müttefik olduk.
<laughs>
Aha, Avusturyalı adam. Avusturya'yı da alıyoruz Enes.
Nereden?
Avusturya adama gördüm az önce. Şapkalı Avusturyalı. Hani tıklayınca alıyorduk ya.
Ama o kaçabilir, dikkat et.
Şu anda reklam oynuyor çünkü.
Kaçmaz değil mi? Tamam.
Kaçabilir belki.
İnşallah kaçmaz, reklamlardan nefret ediyorum ben. Bu ne çok saçma.
Ya bak kardeşim, peki neden bu kadar uzun sürüyor ya? Bir tane Candy Crush yazsın ekranda yeter bence.
<laughs> Sen aynen Candy Crush boom, tamam.
Ya bak bu yazsın yeter yani.
Ha.
Ah.
Hey Avusturya. Daha yeni savaş yaptık. Rusya ile savaşımız olmadı. Rusya ile direkt böyle oldu. <laughs> Değişik oldu öyle.
Rusya'da da yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın. İkinci bölümünü istiyorsanız en az bir 10 görüntülenme olsun yani. Hadi görüşürüz.
Bye.